Ben Mehmet Köse, 16.4.1966 tarihinde Gaziantep Geniye Köyü'nde doğdum. İşte çocukluk dönemi, şu dönem bu dönem derken çiçek mesleği Gaziantep'te o dönemde 87-88 gibi yıllarında bu kadar çok yaygın değildi. Tabii biraz insanın el becerisi veya tamam aktiviteleri daha farklı olunca ne oldu? Biz bu işe gönül verdik ve çalışmaya devam ettik. Çalışarak bütün emeklerimizin hepsini bir araya getirerekten aslında bu işe babam rahmetli. Emekli olduktan sonra doğayla, çiçekle ilgisi çok farklı olduğundan dolayı çiçekçilik sektörüne girmek istedi. Biz de bu konuda yanında olduk. Yanında olunca 88 yılında biz bu işe başladık. 93 yılında babam vefat etti. Vefat ettikten sonra bu işe dur demek yerine devam ettirmeye çalıştık. Ve şu anda ben emekli oldum. Emekli olduktan sonra benden sonraki gelen oğlum Fazlı bu işi eline aldı ve devam ettiriyoruz. Ve bundan da dolayı dededen toruna bir kök ağacı salmış olduk. 1994 yılında Hatice Hanım'la evlendik. Daha sonra Büşra diye bir kızım, Fazlı diye bir oğlum ve şu anda güzel bir aile olarak yaşantımıza devam ediyoruz. Şimdi o dönemde burada çiçekçilik daha çok böyle popüler bir pozisyonda değildi. Yalnız çiçeği tanıtmak, çiçeğin tamamı insanlara daha güzel sunabilmek için görsel, okul ve hastane çevresinde olması sebebiyle burada en uygun nokta olarak burayı belirlendi. Ve eskiden buranın adı merkezi bir nokta olduğu için Başkarakol ve Manoğlu Köprüsü'nün arasında olması belirli bir nokta statüsünü getirdi. Burayı uygun gördü ve bu 36 yıldan beri de bu 36-37. yıl bu iş yerinde devam etmekteyiz. Ürünleri tedarik ederken biz en yakın bölge olarak Adana, Mersin, Antalya, İzmir, tabii hava koşullarına göre Yalova'ya çıkarız. Yazın günü İç Anadolu bölgesi, Tokat, Samsun bölgelerinden tedarik ederiz. Bunları temin ederken de tabii ki bunlar grup grup ayrılır. Bazıları kesme grubu dediğimiz işte gül, karanfil, kır çiçeği, kasımpatı gibi ürünler olur. Celbera gibi ürünler olur. Bazı ürünler işte gül, Çukurova'nın tamamı hava şartları biraz daha diğer ülkemizin hava koşullarına göre ılıman olduğu için gül çeşidi de genelde Adana, Mersin, Antalya bölgelerinden temin ederiz ve bizim için en mühimi taze olması.
Soğuk havaya girmeyip beklememiş olması. Bizim mezat sistemimiz var. Mezattan da alıyoruz. Şimdi bizim için birinci kural çiçeklerin taze ve daha düzgün bir boyutta formda olması. Biz bunu gördüğümüz anda o ürünü sürekli vitrinimizden eksik etmeyiz hiçbir zaman. Ve biz nasıl böyle taze ürün seçiyorsak müşterilerimize de öyle taze ürün vermek zorundayız. İlk başladığımız yıllarda bu kadar tamamı çeşitli bir ambalaj ürünümüz, aranjman yapma şeklimiz daha çok kısıtlıydı imkanlar dahilinde. Jelatinle buket yapardık. Üçgen bir jelatine sarılmış eski Türk filmlerinde falan da zaten onları görürsünüz zaman zaman. Şimdi ondan sonra grafonlar çıktı, ondan sonra daha değişik ambalaj şekilleri çıktı, grafon kağıtları çıktı. Şimdi çiçekçilik her zaman bir karşıya verilen çok güzel bir sunumla çok güzel, tamam mı? Elde edemeyeceğiniz güzelliği bir çiçekle karşıya verme şansınız oluyor. Neden bu? Çünkü çiçekçilik çok farklı bir olay. Sebze gibi veya tamam bir restoranda bir masayı süslemeye benzemez. Daha farklı bir olay. Duyguları olan bu insanlar bunu çok güzel empoze edip tamamı birbirleriyle paylaşabiliyor. Bunlar çok güzel bir şey. O aşamada eskiden jelatini sererdik. Üzerine yeşilliği koyardık. Çiçekleri, karanfilleri koyardık. Üçgen süpürge dediğimiz bir modelimiz var. Yani bu bizim çalı süpürgesine benzer bir olay. Hep bu şekilde verilir. Jelatine sarılır verilir. Müşteri evine gidip vazoya koyduğunda çiçek bir tarafta, yeşillik bir tarafta çok değişik bir ambiyans oluyordu. Derken yuvarlak şekle getirmeye başladık. Müşteri bizde nasıl alırsa biz de onu o evine götürdüğünde, vazoya koyduğunda şekli bozulmadan onu daha uzun süreli koruyabilecek şekillerde müşterilerimizle sürekli paylaşarak çiçeği bütün müşterilerimize sevdirmeye çalıştık. Şimdi babam rahmetliyle biz bu işe başladığımızda eskiden tabii düğünlere yaptığımız çelenk modelleri değişik, buketlerimiz değişik, aranjmanlarımız değişik, her şey değişik. Bunları yaparken de deneme ile tamamı konularına göre çiçek çalışmalarıyla her müşterinin isteğine farklı bir cevap vermek şekliyle derken derken günümüze kadar çok değişiklikler yaşandı. Şimdi bir gelin damat masası düşünün. Orayı komple bir çiçekle donatıyorsunuz. Birkaç gün sonra veya 3-5 ay sonra veya 3-5 yıl sonra o yapmış olduğunuz kompozisyon size daha farklı bir kompozisyon getirmeyi öngörüyor. Bu sefer diyorsunuz ki şurasını şöyle yapayım, burasını böyle yapayım. Her müşterinin isteğini aslında çiçekçilik çok şöyle bir olay.
Benden bir çiçek istediğinizde veya ben müşterime bir çiçek yaptığımda her yapılan çiçek kendisine has, özel olabilmeli. Kimse kimsenin yaptırdığını yapmaya kalkarsa bu çok farklı bir olay olur. Her zaman bu değişkenliği yaşadığımız için babam rahmetliden günümüze hep böyle değişkenlikleri yaşayaraktan bugüne kadar getirmeyi başardık çok şükür. 88 yılında biz buraya geldiğimizde burası çok böyle zayıf bir noktaydı. Bu karşımızda birkaç tane esnafımız var. Yukarıda tamamı simitçi arkadaşımız var. Bir kırtasiyeci abimiz var. Buranın en eski esnaflarından şu anda tek kalan esnaf olarak ben kaldım. Çünkü o dönemde çoğu arkadaşımızın Allah herkesin işini gücünü rast getirsin ama bazıları böyle tamamı işte başarı elde edemedi veya tamam bazı esnaf arkadaşlarımız başka işlere yönelmeye başladı. Biz ama sebat ettik. Hiçbir zaman yerimizden çıkmadık. Bu da bizim için çok büyük bir kazanç. Şimdi burada bizim yaşayacağımız olay özel günler dışında normal bir sirkülasyon halimiz var. Özel günlerde ise ön hazırlıklarımız var. Bu nedir? Tedarik olayı. Çünkü o günlerde biraz daha satış olayı farklı, ürünü tedarik etme olayı farklı. Çok çok farklı. Şimdi saksı çiçeği hastaya giden insanlar için veya bir yere ziyaret eden insanlar için. İşte kır çiçeği bir arkadaşına vermek veya tamam bir eşine dostuna gitmek, bir gün bir aile ziyaretine gitmek bunlar için. Kız isteme çiçekleri genelde tamam gülle, çok karışık karma çiçeklerle, aranjmanlarla bunlarla yapılıyor. Burada müşterinin kendi arzu ve isteğine göre bizim cevap vermemiz gerekiyor. Yani standart bir şey yok. Şimdi çiçekçilik sektörü çok güzel bir sektör. Hizmet sektörü olmamız sebebiyle bizim ne gecemiz var ne gündüzümüz var. Her zaman için bir tek karanfil bile almaya gelen müşterinin önünde o ürünü güzel bir şekilde sunabilmek için. Esnaf sahnesi dedik. Yıllar önce esnaf olarak toplandık ama bir defa yaptık. Bazı arkadaşlarımızın elinde taze çiçek olması sebebiyle en büyük unsurlardan bir tanesi zaten bu. Kapalı alanda çiçeklerimiz çok çabuk deform olur. Isı kaybı, böyle ses, çok farklı su çekmeme olayı falan da karşı karşıya gelince özel günlerde de hiç bizi rahat bırakan müşteri kitlemiz olmuyor. Cumartesi olsun, pazar olsun, bayram olsun, seyran olsun hiç önemli değil. Bayramın birinci günü bile bizden çiçek isteyen müşterimiz olabiliyor. Şimdi o müşteriye yok demek onun hayal dünyasına bir kapıyı kapatmaya benziyor. Onun için maalesef biz esnaf sahnesi veyahut da tamam mı diğer cumartesi, pazar gibi kapatma lüksümüz yok. Çalışmaya devam 7/24 yani. Ya şimdi şöyle mesela Kasımpatı'nın adı Antep'te tamam mı garip.
Sardunya'nın adı tamam mı? Lökkiye. Yani Karagöz'ün adı Şükriye Hanım. Yani bu tür artık bizim doğal isimlerimiz çok var. Buna benzer isimler çok var da hepsi batıdan gelen bir isimle isim değiştiriliyor. Mesela örnek vermek gerekirse Gaziantep'in esas adı Antep değil mi? Gazilik unvanını aldıktan sonra bizim şu anda doğal olarak yaşadığımız kendi şehrimizde bile nereye gideyim? Aa, Antep'e gideyim. Yok, Gaziantep'e gideyim desene. Yok. İlla ki tamam mı? O işte bu değişkenlikler böyle bundan da olay geliyor. Yoksa her şey normal olarak tamam, bütün çiçeklerin kendi doğal adı var. Yani al sana örnek bir çiçek. Ne bunun adı? Bebek çiçeği. Şu anda yılbaşı çiçeği oldu. Yani bunun hep Latin isimlerini kullanıyoruz. Seralarda da bu böyle. Türkçe adı kalmadı. Çıtlık. Şu anda adı şey oldu. Pompon oldu. Yani buna benzer çok örnek vermek gerekirse de bir anda insanın aklına gelemeyebiliyor yani. Her şey olabilir. Orkidesi de var. Saksı çiçeği olarak da envai türlü çiçekleri var. Kesme grubu olarak mevsimsel olarak değişir. Gül olsun, kasımpatı olsun, kır çiçekleri olsun. Hepsi mevsimine göre değişeceği için illaki şu diye bir şey yok. Ama hiçbir zaman gündemden düşmeyen gülümüz, kazablankamız, kır çiçeklerimiz her zaman 7/24 ve senenin 365 günü mevcut. İlk temizlik yapacaksın ve seyirci olacaksın. Temizlik yapacaksın, seyirci olacaksın. Yavaş yavaş eline yeşilliği aldıkça, o yeşilliğin kamgaları değdikçe, yeşilliğin tamamı sap kısmının böyle ürünleri elini boyamaya başladıkça kendiliğinden yavaş yavaş zaten tamam bunu öğreneceksin. Bunu şöyle düşünelim. İlkokula gitmiş bir çocuğun tamamı ilk öğrendiği kelime nedir? Hiçbir kelime öğrenmeden çizgi çizmeyi öğrenir. Ondan sonra daire yapmayı öğrenir. Ondan sonra L yapmayı öğrenir. Bu aynı ilkokula gitmiş bir insanın yaşayabileceği bir sektör. Bu şekilde bakmak gerekiyor çiçekçiliğe. Çok farklı bir boyuta geldi. Çok güzel, çok sanatkar esnaflarımız var. Çok mükemmel esnaflarımız var. Bunun yanı sıra yalnızca tamam mı dışarıdan görüp de bize tamam ben de bu çiçekçiliği yapabilirim diyen çok yetersiz, böyle çiçekçilik sektörünü çok farklı boyutlara taşıyan esnaflarımız da oluştu maalesef. Bakın bir mezata girdiğimiz zaman eski çiçekçi esnafından tamamen 8-10 kişiyi zor bir arada görüyoruz. Hiç tanımadığımız o kadar insanlar çiçek borsasına geliyor ki. Bantın üzerinde yani artık dükkana bile konulmayacak ürünleri çiçek çok güzelmiş diyerekten ölü ürünlere basıp dükkanına götürüyor ve bir gün sonrasında çöpe atıyor. Çiçekçilik çok farklı bir olay. Çiçekçilik aslında bir nakkaşın nakış işlemesi gibi bir olay. Bir sarrafın tamamı böyle bir altını tamamı işlemesi gibi bir olay. Çiçekçilik çok farklı bir şey. Yalnızca çiçeğe tamamı bir yeşillik, bir çiçek, böcek gözüyle bakarsanız zaten bu işi ne sevebilirsiniz ne de yaşatabilirsiniz. Çiçekçiliğin tamam bütün hareketlerini goncasından tamam mı son noktasına kadar açıncaya kadar onu seyretmek, onun keyfini almak dünyada çok nadir görebileceğiniz bir olay. Gözümüzün önündeki bazı olayları biz maalesef göremiyoruz. Ama bazı insanlar da görebiliyor. Buna benzer çok anılarımız var ama zaman yeterli olsa anlatayım. Yani çok farklı bir olay. Şimdi ben buraya geldiğimde buraya bir müşteri geldi. Vitrin daha böyle bundan daha dolu. Diyor ki tamam mı bana çiçek verir misin dedi. Ben beyefendi nereye gidecek size ona göre çiçek hazırlayayım dedim. Çok küstahça bir davranış. Sana ne lan dedi. Nereye götüreceksem götüreceğim. Sen bana şu çiçeklerden verir misin dedi. Biz üslubumuzu bozmadık. Çiçeğini sardık verdik. Bu adam yalnızca hafif alkollüydü, kültürlü bir insandı. İki durak ileriye gidiyor, dönüp geri geliyor. Bugün benim eşimin doğum günü, bana ona göre bir çiçek yapar mısın? Aldığı çiçek arabada duruyor. Ben dedim ne kadarlık bir şey istiyorsun, nasıl bir şey istiyorsun? Ben onu bunu bilmem dedi. Eşimin doğum gününde çok beğenebileceği güzel bir çiçek istiyorum. Tamam dedim, yapayım. O dönemlerde tabii ki bizim için altlık, aksesuar çok önemli. Deminden beri de böyle anlatıyorum. Bambu sepetlerimiz falan hep yeni çıkmış. Onlarla tamamı güzel bir kuş kafesi şeklinde bir çiçek yaptım. Güllerle döşeyerek. Müşterimize sundum. Buyurun dedim. Tek kelimeyle işte bedelini sordu. Şu kadar dedim. Aldı gitti. Gidince 2-3 gün sonra tekrar geri geldi. Ben dedi sizden böyle bir işçilik beklemiyordum. Böyle bir görsellik göremiyordum ama dedi işinizin erbabıymışsınız. Şimdi bundan sonra o müşterimiz bizim sürekli daimi müşterimiz oldu. Nereye gidecek? Mesela diyor ki ne bir düğüne gidecek veya hastaya gidecek veya oraya bir çiçek gitmesi gerekiyor. Ne göndereceksin? Ne yapacaksın diye hiç sormuyor. Çünkü konusuna göre çiçek yapmak çok farklı bir olay. Bu bizim unutamadığımız anılarımızdan bir tanesi. Gelecek nesillerle ilgili düşüncem şu olur. Her zaman için, şimdi bizim en çok sektörümüzdeki en büyük sıkıntılardan bir tanesi şu. Alt eleman şu anda yetişmiyor.
Yetişmediğinden dolayı şu anda boşta kalan gençlerimiz, biraz hafif el becerisi olan insanlar tutunmaya çalışıyor. Bu tutunan insanlar da biraz mücadeleyi eğer tamamen tam anlamıyla verirse ileride ellerine bir bileklerine bir altın bilezik takabilir. Şimdi eğitim elbette ki hepimiz için, ülkemiz için çok önemli ama sanat da çok önemli. Esnaflık da çok önemli. Esnaf olmazsa bu geminin küreği çekilmez.